Şöyle bir saç baş kontrolü. Ha, merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir saniye hemen. Kameranın odağında yine bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bir saniye. Çok yakışıklı görünce odaklamıyor.
Ay tüm.
Yakışıklı görünce odaklamıyor arkadaş, arkadaşlar. <laughs> Çok yakışıklı görünce bazen odaklama sıkıntıları oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Bak yine odaklamıyor. Ha. Arkadaşlar kameramızda bir odak sıkıntısı var. Benim sürekli böyle parmağımla odaklama yapmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Hazırsanız programımızı başlatıyorum abi. Arkadaşlar. Odakla artık. Bana odakla. Dünyanın en yakışıklısını odaklayacaksın. Bak en yakışıklı, karizmatik, mükemmel ötesi bir süperstarına. İşte bana. Aa, odakladı mı? Aa, öyle deyince odakladı lan. İşte aferin yani. İlla seninle sert mi konuşalım? İlla sana girelim mi yani? Bunu mu istiyorsun? Sevgili izleyiciler, değerli konuklar, karşınızda soruyu bil altı yüz altmış U C kazan. Arkadaşlar yine odaklanma sıkıntısı çekiyoruz ama odaklanma sıkıntısı bir yandan da parmağım odaklama tuşundayken ben videomun girişini yapayım. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte soruyu bil altı yüz altmış U C kazanın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi parmağımı artık geriye çekiyorum. Odaklayabildiği kadar odaklatmaya çalıştım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şu kameranın ayarlarını yapacağım. Hiç merak etmeyin. Aranızda bir tane kameraman, kamera konusunda yardımcı olabilecek arkadaş var ise bana Instagram'dan ulaşsın. Kameranın otomatik olarak böyle sürekli odaklamasını istiyorum. Sürekli böyle bana baksın istiyorum. Sürekli odaklasın. Mesela şu anda odak bozuldu. Hani sonra böyle bir video çıkacak arkadaşlar. Mesela yaklaşıyorum. Böyle odaklasın istemiyorum. Bak şöyle olsun istiyorum. Bak kameraman arkadaşlar iyi bakın şimdi. Hop. Gördün mü? Bak şu kaliteyi istiyorum. Bunun için lütfen bana bir kameraman ulaşsın. Gerçekten artık sinirliyim. Saat olmuş üç buçuk. Ben videoyu bir buçuktan beri çekmeye çalışacağım. Sadece kamera ayarlamaya çalışıyorum. iki saattir olmadı tutmadı. Takım elbisemi giydim ve geldim. Kusura bakmayın sayın seyirciler ve izleyiciler. Birazcık gerilmiş olabilirim çünkü kameradan fazla anlamıyorum. O zaman oyunun içerisine geçişimizi yapalım. Oğlum harbiden odaklamıyor lan Alihan bu arada. Oğlum bu ne Alihan? Kanka ben niye blurluyum? Ben niye Japon şeyine döndüm böyle Japon?
Japon videolarına döndü. İşte böyle, evet böyle olsun istiyorum ya. Arkadaşlar şimdi soruyu bil altı yüz altmış U C kazan videosunda bir şey açıklamama gerek yok. Rastgele takımlıya gireceğim ya da takımlıma davet edeceğim ve altı yüz altmış U C kazanabilecekleri bir soru yönelteceğim. Olay tamamen bundan ibaret. Bakalım kimler altı yüz altmış U C kazanacak, hep birlikte izleyelim ve görelim. Şimdi arkadaşlar kulaklığımızı takalım. Ulan takım elbiseyle kulaklığı takınca da sanki haber maç spikerine dönüyorum. Evet Ertan, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Falan hani kamera odaklı. Kamera! Arkadaşlar sinirli, sinirliyim birazcık, kusura bakmayın e, o konu için. Like atmayan arkadaşlara da çok sinirliyim. Gelir evinizi basarım sizin. Haberiniz olsun. O like butonlarına basın. O like butonları bedava. O like butonları parayla değil. O videoya like atmayan arkadaşların çükünü <laughs> Soruyu bil altı yüz altmış U C kazan. Ben lobilere gitmek istemiyorum. otuz bir hesabındayım arkadaşlar. Soruları ben yönelteceğim ve kendileri cevap verecekler. Eğer kazanırlarsa altı yüz altmış U C'nin sahibi olacaklar arkadaşlar. Ben rastgele lobilere gitmek istemiyorum. Çünkü bir lobiye gittiğim zaman çat oradan pat diye böyle dört kişi çıkıyor. İşte herkes bir anda çullanıyor. Ben global sohbete mesaj atacağım. Gelmek isteyenleri odaya alacağım ve soruyu yönelteceğim ve sadece birer kişi birer kişi birer kişi birer kişi alabiliyorum çünkü arkadaşlar. Şimdi hazırsanız mesajı yazıyorum. Sorduğum soruyu bil, altı yüz altmış U C kazan. Davet at. Hadi bakalım. İlk gelen daveti kabul ediyorum. Neler olacak görelim. Asıl hesabımda değilim. Asıl hesabımda olsaydı zibilyon tane şey geldiydi. Yok mu şimdi asıl hesabıma geçip mesaj atmam? Ee, videoyu yan hesapla çekemiyorum herhalde. Kimse altı yüz altmış U C istemiyor. İstemiyor değil, artık kimse birbirine inanmıyor abi. Ben asıl hesabıma geçeyim. Asıl hesabıma gelecek davet daha fazla olacak. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar.
Five minutes.
Tamam, şimdi şöyle yapıyoruz. Yerel sohbete şimdi mesaj atıyoruz. Ve davetiye tık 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 pıt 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 gelmeye başlıyor. İyi izleyin şimdi arkadaşlar. Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar çok istek gelecek ki inşallah lobide rastgele bir yerlere tıklayabilirim.
Aa, ah, abi, abi, abi sen ciddi misin?
Ah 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 ah. Ben Allah belamı versin, iki gözüm önüme aksın, önümü göremeyim ki ciddiyim.
Abi, abi yemin ederim abi. Doch abi vallahi ağlayacağım.
Niye ağlayacaksın ya?
Abi nasıl?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Abi vallahi ağlayacağım.
Oğlum niye ağlayacaksın ya? Allah Allah.
Seni çok seviyorum ben.
Ay çok teşekkür ederim ya. Ben de sizleri çok zor yalarım sizi.
Oha ya.
Vallahi abi uyuyamadım ama abi elim ayağım titriyor şu anda.
Oğlum yarın okul var, saat olmuş üç buçuk. Ne yapıyorsun lan sen bu oyunda?
Abi vallahi şu an bilmiyorum ne diyeyim ben. Elim ayağım titriyor.
Şurada özel sorularım var. Sana özel soru soracağım. Eğer bilirsen altı yüz altmış U C yükleyeceğim. Hazır mısın?
Abi, tamam abi.
Şimdi sen aşırı heyecanlısın.
Titriyorum.
Soracağım sorunun böyle basit bir şey olmasını ben de istiyorum. Biz yarışma programımızın üçüncü bölümünü çekiyoruz.
Abi şu an
Sen de bu yarışmaya istek atarak dahil oldun.
Evet abi.
Sorduğum soruyu bilirsen altı yüz altmış U C'nin sahibi olacaksın.
Evet abim.
Hazırsan soruyu soruyorum.
Hazırım abi. <laughs>
Telefondaki tuşların çarpımı kaçtır?
Telefondaki tuşlarımın çarpımı kaçtır?
Evet.
İh.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet.
Abi U C falan umurumda değil. Abi sen benim lobime geldin ya. Öyle bir mutlu oldum ki.
Kardeşim bir saniye. Sen cevap vermeyecek misin?
Abi vallahi bulamadım ama.
Süren bitti. Cevap.
Bulamadım abi ya.
Şimdi telefondaki tuşların kaç tane tuş var şimdi telefonda? Hani rakamları say bana.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. ona kadar var.
on rakam mı? Bir daha say.
Telefonumdaki tuşlar değil mi?
Evet, telefonundaki tuşların çarpımı kaçtır? Yani sıralamayla ya da sıralamasız. bir ile ikiyi çarpıyorsun iki. iki ile üçü çarpıyorsun altı. O şekilde gidiyor. Çarpımı kaçtır? Bak çok basit bir soru.
Abi benim beynim gitti ya.
<laughs> Oğlum bak çok basit. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfır. Bütün sayıların sıfırla çarpımı kaçtır Umut?
Sıfır.
Heh. İşte bu. Sorunun cevabı neymiş Umut?
Sıfır.
Evet, bravo. <laughs> Oğlum sana dedim ki çok heyecanlısın dedim. Bak sana bir tane basit soru soracağım dedim. Ulan bu basit soruyu nasıl bilemedin ya?
Şokum ya. Elim ayağım titriyor şu anda ya.
İyi iyi tamam tamam kaybettin. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bundan sonraki seferlere inşallah. O zaman Umut'cum biz müsaadenizi isteyelim.
Allah'a emanet ol abi.
Hadi kendine çok iyi bak, görüşürüz. Eğer bu soruyu bilirsen altı yüz altmış U C kazanıyorsun.
Bilemem abi. Bilemem ki be abi.
Nasıl bilemezsin ya?
İmkanı sor abi sor.
Heh. Sana normal bir soru soracağım.
Yani aynen.
Matematikle alakalı da sormayacağım, tamam mı? beş saniye sürem var. Dün hangi gündür?
Bilemem ben. Pazar.
Pazar. Doğru cevap. Tamam.
Ya sen cidden atacaksın mı abi ya?
Tamam. Kaç U C'm var?
Abi ne, ne yapıyorsun sen? yüz on yedi.
Şu anda kaç U C'm var?
yedi yüz yetmiş yedi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun senden.
Rica ederim. Rica ederim, ne demek? Soruyu bil U C kazan videomuzu izleyen insanlara ne demek istiyorsun?
Abi ya. Abi. Vallahi ben bildim. Onlar da bilir ya. Bak ben bildiysem.
Ben bildim, onlar da bilebilir. Bu videoyu atıyorum beş yüz bin kişi izleyecek. beş yüz bin kişi de sanki soru soracağım.
Hı.
beş yüz bin kişiye verecek U C'm bile yok benim.
Sen zenginsin abi.
<laughs> Estağfurullah falan diyorum. Ne alaka?
Allah'a emanet yengeye selam söyle.
Hadi, hadi aleykümselam.
İyi geceler abi.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Allah'a emanet abi. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet, bay bay. Sorduğum soruyu bir altı yüz altmış U C kazan, davet at. Gökdeniz. İşte ben geldim.
Abi dur abi.
altı yüz altmış U C kazanmak istiyor musun?
Evet.
Kaç U C'm var? Sıfır. Şimdi sana bir soru soracağım.
Evet.
O soruyu doğru cevaplarsan altı yüz altmış U C kazanacaksın.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Matematikle aran nasıl?
Fena değil.
Bak çok basit bir soru. Hazırsan söylüyorum. Telefondaki tuşların çarpımı kaçtır?
Abi nereden bileyim ben?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Ee, yaklaşık bir dakikam var. Şu an mikrofonumu kapattım.
seksen bir mi? Olmaz, hayır, seksen bir.
seksen bir mi? Rakamları bana bir daha say. Aralarda sürekli çarpı varmış gibi say. bir çarpı iki çarpı diye devam et.
bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı.
Son rakam ne? Gökdeniz! Ha, bu soru çok basit ya. Gökdeniz.
Five minutes.
Gökdeniz süre bitti. Alo.
sıfır abi, sıfır abi, sıfır abi. Abi şimdi aklıma geldi, sıfır.
Süre, süre bitti Gökdeniz.
Abi yapma ya, sıfır ya.
Ne, nasıl geldi bir anda aklına?
Abi çünkü dün daha dün daha pazartesi günü işledik. Sıfır çarpanlarda olunca hepsini yuttuğu için yutuyor. Şimdi aklıma geldi ah ya.
Sıfır çarpanları hepsi yutuyor değil. Hadi öyle olsun. Kabul ediyorum Gökdeniz. Kaçıncı sınıfsın sen?
yedinci sınıfım abi.
Sen yedinci sınıf. Kaç U C'm var şu anda Gökdeniz?
Allah çarpsın sıfır.
Peki şu anda kaç var?
altı yüz altmış.
Hayırlı uğurlu olsun Gökdenizciğim. Kendine çok iyi bak.
Ben de.
Seviliyorsun. E, yarın okul var. Kalk yat uyu. Hadi çocuğum yatağa. Hadi.
Hadi ben.
Kaç yaşındasın?
On iki.
on iki yaşındasın. Şimdi sana kafa karıştırıcı bir soru soruyorum. Bunu bilmen için iki dakika süren var.
Sonra
Bak iki dakika. Ama bak bunu istersen bir yere de not al.
tamam.
Çünkü bir daha okumayacağım ya da bir kere daha okurum. Acaba bilebilecek mi arkadaşlar?
Ha,
Çok merak... Şu mikrofonum kırmızı olduğu zaman beni duymuyor.
annem ağzıma sıçacak, her yeri dağıttım.
Sorduğum soruyu bilebilecek mi? Çok merak ediyorum.
Ha, kalem gitti.
Acaba siz de bilecek misiniz?
Ha, sor abi.
Yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Soruyorum. İki kişi yolda karşılaşır.
E,
Küçük olan kişi büyük olanın öz oğludur.
e,
Yani iki kişi karşılaşıyorlar. Küçük olan kişi büyük olan kişinin öz oğlu.
he,
Tamam mı? Fakat büyük olan kişi küçüğün babası değildir.
evet.
Ya oğlu ya, öz oğlu değil. Küçüğün babası değil. Peki neyidir?
Üvey babası.
Üvey babası.
Evet.
Ama diyor ki büyük olanın öz oğludur diyor.
Abi kolay soru ama kafamı
Babası değilse nesidir? Öz oğlu bak.
babası değilsin. Yani kim Özoğlu oluyor şu anda?
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyim?
Küçük olan öz oğul oluyor. Ama karşıdaki kişi, karşılaştığı kişi babası değil.
Küçük olan Özoğlu.
Five minutes.
Soruyu kapatıyorum artık. Yapacak bir şey yok.
Nasıl? Oluyor da babası olmuyor.
Şimdi tamam bak. Şimdi sen babanın öz oğlusun değil mi?
Evet.
Tamam. Diyor ki büyük olan kişi küçüğün babası değildir. Yani senin karşılaştığın kişi baban değil. Kim?
Dedem.
Deden senin öz oğlun değil. Soruyu iptal ediyorum artık senin için.
Abi senin kafan da karıştı.
Ha, tamam benim kafam sana anlatırken karışabilir. Bak diyorum ki sen babanın öz oğlusun değil mi?
Evet.
Ama karşılaştığın kişi baban değil. Sen başka kimin öz oğlusun?
Abi vallahi beynim yaktı.
Söylüyorum ama U C kazanamayacaksın.
Yok abi seninle karşılaştım yeter bana da.
Annen.
Ay çok kolay.
<laughs> Yani evet, babanla karşılaşmadığına göre annenle karşılaşmışsın. Bu kadar basit. Sadece birazcık mantık sorusu.
Ya çok kolaydı.
<laughs>
Kolaydı.
Evet, kolaydı ama bilemedin.
Ay vallahi ben kendime ne diyeceğim ama seninle karşılaştım o yeter bana.
Eyvallah, teşekkür ederim. O zaman ben yine de sana altı yüz altmış U C göndermek istiyorum. Senin U C'en kaç şu anda?
Ay yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz U C mi? Şu an kaç U C'm var?
Hı. Oha! yedi yüz otuz dokuz.
O zaman ben gidiyorum.
Abi çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Ne demek?
Seni çok seviyordum.
Rica ederim. Ne demek? Kendine çok iyi bak.
Abi.
Öpüyorum seni. Barışçı meşgul mü? Dur bakayım. Ne oluyor orada? Bana davetiye gönderdi ama ben ona davetiye gönderebiliyor muyum? Tekrardan bir bakayım.
Five minutes.
Video hazırlıyorum.
Ne videosu?
Abi benim yapmış olduğum iki tane bölümünü çektiğim altı yüz altmış U C kazanma serisi. Senin kutu açılımı yaptığını gördüm. Benden altı yüz altmış U C kazanabilir misin diye sana zeka sorusu sorayım dedim. Belki zekanı zorlarım.
Olmayan bir şeyi zorlayamazsın ki.
Tamam işte belki kazanırsınız. Hani belki zorlarım o zekanı, minik zekanı. O yüzden geldim.
Tamam, sana ben önce bir zor bir soru sorayım.
Tamam sor. Ama karşılığında ne vereceğim bana?
altı yüz altmış U C vereceğim.
Tamam kabul, sor.
otuz iki eksi bir.
otuz bir.
Tamam, kazandınız. Okey.
<laughs> Tamam teşekkür ederim.
Ama ne zaman vereceğimi söylemedim. altı yüz altmış U C artık bir...
Annen. <laughs>
Annemle ne alakası var piç? Şimdi söyledik ya bunu.
Tamam bir dakika dur. Ben, ben şimdi sana soru soruyorum bak. Bak.
Sor bakayım.
Bak çete bakan Bak chat'e bakan bakmayacaksın.
Evet. Tamam, bakmayacağım.
Bir dakika süren var.
Tamam.
Tamam, söz ver.
Bakmayacağım chat'e. Tamam.
Okey. Soruyu soruyorum. Hazır mısın?
Tamam. Sordum soruyu, soktum boruyu. Ha ha. Sor.
Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler
Soruyorum.
Chat'e bakmıyorum. Evet.
Bakma. İki kişi yolda karşılaşır. Küçük olan kişi büyük olanın öz oğludur.
Küçük olan kişi büyük olanın öz oğludur.
Fakat büyük olan kişinin öz oğludur.
Tamam.
Fakat büyük olan kişi küçüğün babası değildir. Peki neyidir?
Annesidir.
Annen. Tamam. Çok güzeldi. Anne üstüne çok güzel <laughs> geldi bence.
Senin ağzına sıçar bana altı yüz altmış ucemi yüklemeden şuradan s**tirip gitmem.
Versene.
Video kaydındaydım. Koyarım her yere seni yalancı diye çıkartırım. Anneme de bunu izletirim. Oradan ayrı darbe yersin.
<laughs> Tamam bir saniye gönderiyorum. Tamam kızma çok. Kutu açılımı yapıyormuşsun. Ee... <laughs>
Alakası var. Yolla altı yüz altmış ucuyu.
Kaç hocam var şu an?
otuz iki bin dört yüz yirmi yedi.
E tamam s**tir git, daha ne işim var? <laughs>
Ya daha yedim, kayıt var bende. Daha yedim var, o kadar diyorum sana.
Tamam gönderdim gönder, tamam hadi gönderdim, hadi görüşürüz.
otuz üç bin oldu. Ooo enayi U C'si. Ooo. Ooo anne.
Şimdi.
Hem annen diyorum hem U C kazanıyorum. Hem annen diyorum hem U C kazanıyorum. Allah'ım çok iyiyim. Tamam.
Çok güzel bir seri değil mi?
Ne?
Hadi ben gidiyorum o zaman.
Nasıl saniyesinde cevap verdim? Bir düşün.
Çok güzel, çok güzel. Anne ol, anne cevabı anne olduğu için aklına geldi, yoksa gelmezdi diye düşünüyorum.
Nasıl? Hayır, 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 hayır. Google'a yazıyordum ya sekmeden. Sen sorduğu gibi direkt orada çıktı.
Nasıl geldi?
Cevabını da aldım, yapıştırdım. Siktir git şimdi. Bırak. Çıkamadım, dur.
Dolandırıldın mı?
<laughs>
Va! Dolandırıldım va! Va! Para gitti la.
Çıkamadım.
Ananı s- <laughs> Dolandırıldım. Tamam. Ben kendimdeyim arkadaşlar. Birazcık kızarmış olabilirim. Ee, birazcık dolandırıldım. Diğer arkadaşlar da beni böyle dolandırmaz inşallah. O zaman hazırsanız e, buraya tekrardan genel sohbete altı yüz altmış ya da ben buraya nokta koysam zaten burası da olacak. Nokta. Niye yazı yazıyorum ki? Yani nokta yazsam da istek gelecek bana zaten. Eminim.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam, nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyiyim, ne yapayım? Öyle takılıyorum kendi çapımda. Biz YouTube'a bir video hazırlıyoruz. Üçüncü bölümümüz soruyu bil altı yüz altmış U C'ye kazan. Soruyu soracağım, hazır mısın?
Hazırım.
Peki matematikle aran nasıl?
Yani matematikte pek aram yok da.
Little bit more ama değil mi? Çok az.
Yine de yine de sen sor bakalım.
Tamam, mantık soruları ama matematik, ama böyle matematik işlem yapmayacaksın. Sadece mantıklı bir matematiksel bir soru.
Tamam.
Tamam. O zaman soruyorum. Kaç yaşındasın?
yirmi altı.
yirmi altı saniyen var o zaman soruyu cevaplamak için.
Tamam.
Telefondaki tuşların çarpımı kaçtır?
Hepsinin çarpımı mı?
Hepsinin çarpımı.
Ne bileyim abi, o do- dokuz yüz şu an error yani.
Nasıl dokuz yüz?
Yok, dokuz yüz doksan dokuz mu diye şey yapıyorum da.
Yok. Telefondaki tuşların çarpımı kaçtır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gider. Onların çarpımını istiyorum.
Evet.
bir ile ikiyi çarpıp iki ile üçü çarpıp altı ile dördü çarpıp falan şeklinde mi gidiyorsun?
Vallahi şu an durdu beynim ya. Aynen.
Tamam. Bana rakamları bana rakamları sayar mısın?
bir kere iki, iki.
Tamam.
iki kere üç, altı.
Tamam.
altı kere dur.
dört.
üç kere dört, on iki. Ee, dört kere beş, yirmi.
Sana mantık sorusu dedim ama. Bak. Çok uzun işlem gerektiren bir soru demedim. Mantıksal bir soru dedim. Çok basit.
Aga ya.
Bana rakamları baştan sona bir sayar mısın?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bu kadar mı?
sıfır.
Tamam. Çarp.
sıfır mı cevap?
Evet, sıfır.
Doğru. Neyi neyle, neyi sıfırla çarparsan sıfır. Doğru.
Sonuç sıfırdır. Basit miydi?
Doğru. <laughs> Basitti.
Niye sıfır gelmedi mesela aklına?
İşte birden dokuza kadar olan geldi.
Evet, niye sıfır gelmedi? O en alttaki o sıfır şu anda çok üzgün değil mi?
İşte çok üzgün.
<laughs> Şu an çok ağlamıyor mu ya?
Aşırı üzgün.
<laughs> Şu bence de çok üzgün yani şu anda. Hatırlanmadığı için bir tık böyle sinirli bile olabilir bize.
Vallahi billahi çok üzgün.
<laughs> Tamam, sıkıntı değil. Olsun, yirmi altı saniye süre tanımıştım sana ama olsun, hiç sıkıntı değil. Kaç U C'm var senin şu an?
Şu an dört ucam var vallahi.
Şu an dört U C'm var.
Aynen.
Agam be. O zaman o zaman birazdan bir yaklaşık otuz saniye sonra U C'ne bir daha bakmanı isteyeceğim senden. Şimdi oldu altı yüz altmış dört.
Aynen. Aynen.
Oldu mu?
Eyvallah. Eyvallah adamsın.
Rica ederim. Rica ederim. Çok teşekkür ederim katıldığın için bu arada.
Adam şey olacak mı? YouTube'a çıkacak mı?
Evet, yarın YouTube'da.
Tamam, ben seni çok takip ediyorum zaten. Şeyi seni Mezarcı abi falan.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yayınları takip ediyor musun?
Ediyorum ediyorum. Nimo T V daha ben. Oo.
Hangi yayınlarımı seviyorsun?
Senin Doch T V, Doch T V, Doch T V'yi bile izliyorum şeyden.
Doch T V'yi mi?
Yengeyle olan şeylerini bile izliyorum senin.
Çok teşekkür ettim.
Tartışmalarını falan.
Çok teşekkür ettim. O zaman yorumlarda Aliyan onu da onu Doch T V kanalında yorumlarda başa sabitler.
Yani
Oradan da Doch T V'yi de takip ederseniz iki yüz bin takipçi olacak orası da arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Nimo T V'deki hangi yayınlarımı seviyorsun?
hangi yayınlarını seviyorum reis bak. Ee, bu şeylerle olan yayınların güzel sarıyor. Şu e, Rankast'ın yayınlar güzel sarıyordu.
Kimlerle?
Bu şeyler vardı ya, çocuklar vardı ya, onlarla yayınların güzel sarıyordu.
Ya Gio'lar, Tolga'lar.
Aynen aynen. Ondan sonra e, şu an ben bir iki gündür yapmıyorsun ki yayın.
Sarıyordu diyorsun bak. Niye sar- şu an sarmıyor mu?
Zaten dün herhalde ben izledim anasını satayım.
Yo, ben ben her gün yayın yapıyorum.
Bir sürü atladın öldün. Yok yayın yapıyorsun biliyorum.
Heh.
Ben geçen denk geldim. Atladın ölüyorsun, atladın ölüyorsun. Eline sürekli pistol geliyor.
Ha. Evet, challenge yapıyordum.
Sürekli.
Evet, challenge yapıyordum.
<laughs> Aynen aynen.
İlk bulduğum silah challenge'ı birazcık sıkıntı oldu.
Ya şeye aynen aynen. Şeye denk geleyim diyorum. Bir de delaysızdı yayının. Hani belki diyorum şey yapayım diyorum.
Evet, çok ghosting.
Telefondan şey olduğu için, tek cihaz olduğu için şey yapamadım.
Hı hı.
Ne onlar hani denk gelmek sıkıntı oldu.
Ghost olmadı.
<laughs> Ghostlayacak var.
İyi bakalım. <laughs> İyi bakalım. <laughs> Teşekkür ediyorum. O zaman ben kaçıyorum.
Ben, ben teşekkür ederim reis. Reis eline sağlık.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.
Sen de.
Hadi bay bay. Şimdi sana bir soru soracağım.
Ne video?
Videoyu anlayacaksın zaten. Hazır mısın?
Hı hı.
Soruyu soracağım. Bilirsen altı yüz altmış U C'nin sahibi olacaksın. Matematikle aran nasıl?
Abi matematiğim kötü.
Matematiğin kötü. Peki, peki mantık, mantıklı soruları yapabiliyor musun?
Aynen çok iyi değil. Denerim abi, sen sor. Ya atmasan da sıkıntı yok.
Okey.
Seni sesini duymak da bir şey.
Çok teşekkür ettim. O zaman hazırsan soruyu soruyorum. Telefondaki tuşların çarpımı kaçtır? Vallahi kimse bilemedi daha bu sorunun cevabını. Ama sorunun cevabı çok basit.
Tuşları kaç?
Telefonun tuş takımına gir. Telefondaki o tuşların çarpımı kaç?
Yoktur ki abi.
Nasıl yoktur?
Bilmiyorum abi.
Neyi yoktur?
Başka soru ya.
Hayır, ben bu soru hayır.
Abi başka soru sor.
Neyi yoktur? Bana rakamları sayar mısın?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır.
Tuşların çarpımı kaçtır Emir?
Telefondaki abi.
Emir.
Peki.
Söyledin.
otuz bir.
<laughs> Ya ananı sikeyim. Ne alaka otuz bir ya? Telefondaki tuşların çarpımı kaçtır Emir? Bütün tuş takımını birbiriyle bir çarpar mısın? Emir kaç yaşındasın?
on beş abi.
on beş yaşındasın. Bu soruyu yüzde yüz biliyorsundur.
on çarpı bir mi? Ne mi?
on diye bir rakam yok Emir. Emir söylüyorum artık. Geçmiş olsun. Ve duyunca şok olacaksın Emir. Aa diyeceğim, ben bunu mu bilemedim?
Tamam abi, sıkıntı yok, ben seni ya yok, ben U C için değil yine dediğim gibi abi ses.
<laughs> Hayır, U C için demiyorum zaten. Bu soru o kadar basit bir soru ki.
Aynen.
Şöyle olacaksın. Oha, bilemediğim soru bu muydu?
Abi bir de heyecanlandım seni görünce, ne yapayım?
E tamam ha. Tamam, canın sağ olsun. Hazır mısın? bir ile ikinin çarpımı iki mi?
Öyle abi.
iki ile üçün çarpımı altı mı? Bu böyle devam ediyor mu?
Doğru. Evet.
Bana en son söylediğin rakam kaçtı?
dokuz çarpı şey dedim abi.
sıfır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır.
Aynen.
Rakamlarımız bunlar değil mi? Hangi sayıyı sıfırla çarparsan sonuç ne olur Emir?
Hep sıfır olur abi.
Yani on binle sıfırı çarparsan sonuç ne olur?
dokuz bin dokuz. Dur abi, benim beynim error verdi Kur'an çarpsın seni görüp.
Emir, herhangi bir sayıyla ya da herhangi bir rakamla sıfırla çarpım her zaman kaça eşittir?
Evet. Evet. Sıfır abi.
Sıfır. Bravo. Bravo Emir. Sonunda.
bir ile sıfırı çarpsan sıfır, sıfır ile ikiyi çarpsan yine sıfır şeklinde devam edecek. Anladın mı?
Hı hı.
Kaç U C'm var Emir?
Sıfır abi.
sıfır. Şu an kaç U C'm var? Yine sıfır diyeceksin değil mi? Çünkü yükleyemedim. Bir saniye Emir. Bir saniye sıkıntı oldu. Soruyu bilemedin ama içimden geldi Emir.
Hı. Abi benim yerime başkası, teşekkür ederim de başkasını yükleydin, ekleseydim bari.
Aa, ben gönderdim ama. Kaç U C'm var?
U C gerek altı yüz altmış da abi U C değil de abi ekle kalsam rahatsız etmem yemin ederim bak.
Ee, ben arkadaş olarak eklemiyorum ama Emir.
Rahatsız
Tamam, bana bana arkadaşının hesabını da ver.
abi.
E, arkadaşının I D'sini ver. Onun da son U C'mi de ona ekleyeyim o zaman. Hadi.
Naz abi arkadaşım.
Ar- kız arkadaşın
Hı. Gibi abi.
gibi mi? Ne anlat bakayım ya. Biz dert derdine derman bulur. Evet anlat.
Değişik kız yani ya. Anlaması zor. Sizin gibi kolay değil.
Tamam bir de kızın neyi zor?
Abi kız bir seviyor bir sevmiyor gibi.
Ha şimdi sen kızla sevgili misin yoksa değil misin?
Yok ya sevdiğimi biliyor. Sevdiğimi biliyor. O da seviyor abi. Ara sıra böyle değişik bir şeyler dediğimde tuhaf hareketler yapıyor.
Ne gibi yapıyor mesela? Ne gibi hareketler yapıyor?
Sanki arkadaşı gibi devam ediyor. Arkadaş ortamında değişik hareketler yapıyor.
Aga. Aga yorumlar aga be dolsun.
Peşimden şimdi arkadaşım arkadaşım.
Emir benim arkadaşım diyor ama sana karşı olan tavrından sanki senden hoşlanıyormuş mu zannediyorsun?
Aynen abi.
Peki sana nasıl gibi hareketleri var bu kızın?
Abi şimdi şöyle diyeyim. Mesela oyun giriyoruz ya da lobide hani bayrak olsun arkadaşları geldiğinde.
Tamam.
Gelmediğinde açıyor mikrofonunu konuşuyoruz işte güzelce. Geldiğinde işte sen söyle abi. Sevgili sanmasınlar gibi değişik hareketler yapıyor. O hoşuma gitmiş.
Ha seninle başa başken seninle sanki seninle sevgiliymiş gibi takılıyor.
Hı hı. Ondan sonra hani arkadaşları gelince abi Instagram'da normal yani konuşuyoruz şey diyoruz.
Ama ama bu sadece oyunda mı? Instagram'da sevgili gibisiniz.
Sevgili değiliz de oluruz gibime geliyor abi. Yani olamazsak da kızmıyor.
Hem böyle şey böyle ha ha canım benim ya der gibi böyle.
Bu arada abi siz yengeyle yakışıyorsunuz ha, yayınlarını izliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şimdi senin asıl problemini çözelim.
Selam.
Naz oyunda mı?
Abi şu an oyunda değil.
Şu an oyunda değil mi?
Oyunda olsa çekerim zaten.
Peki. Peki bunu Naz'la konuşmaya denedin mi?
Hı.
Hani bu durumu. Hani niye böyle davranıyorsun diye. Ya da sana ben seni arkadaşım olarak görüyorum diyor mu?
Abi şöyle diyeyim. Yani onu çok kırmamak için takımına bile girmiyorum. Sadece yazıyorum. Ara sıra bu saatlerde işte tek kaldığımda çağırıyorum. Ara sıra can sıkıldığında geliyor. Şey diyor konuşuruz dertleş. Arkadaşlar olunca gitmiyorum yani yanına. Biraz şey olmasın.
Anladım. Bir şey demesin diye vesaire vesaire. Naz'ı kaybetmek istemiyorsun açıkçası, öyle mi?
Hı hı. Yok abi.
Kardeşim bu durumu biliyorum. Ben de lisede aynı şeyleri yaşamıştım. Böyle güzel güzel şeyleri kaybetme korkusu vesaire vesaire. Bunları yaşadım lisede. Sana da geçmiş olsun. Yaşayacaksın bunları. Yaşayıp tecrübe edip öğreneceksin.
Ha,
Buradan da Naz'a sesleniyoruz. Naz, Emir'in sesini duy. Adam kendine U C yükletmedi, sana U C yükletti. Tamam ben Emir'e de yükledim, Naz'a da yükledim ama ikinize de yükledim ben U C'yi. Yani kendine U C yüklenmeden dedi ki Naz'a yükler misin? Şu çocuğun kıymetini anla bence. Ee, sen de çok teşekkür ediyorum.
adamsın abi sen.
Çok tatlı bir sohbetti. O zaman ben kaçıyorum.
Eyvallah abi. Her zaman. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı sabahlar abi.
Hadi iyi geceler. Bitişi birazcık hüzünlü oldu arkadaşlar. Naz, buradan da sana sesleniyoruz. Yapma. Kırma şu çocuğu. Adam gibi git konuş. Olayı anlat. Ya sonsuza dek arkadaşız ya da sonsuza dek seninle birlikteyim gibisinden böyle bir güzel bir şeyler yaparsan daha iyi olur. Çocuk arada derede kalmış. U C'yi kendine değil sana yükletmeyi düşündü hatta. Öyle de yapıyordu. Ben ona yüklemeyi yaptım. Sana da yüklemesini yaptım Naz. Kendine çok iyi bak sen de Naz. Ayrıca izleyicilerimiz de kendine çok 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 iyi baksın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like'ınızı atmadıysanız like'ınızı atarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.